Poşet çay artık doğada.
Boğaz'ın tüm güzellikleri birer birer taşınıyor. Sinpaş en büyük lüks konut projesi olan Bosphorus City'de yeni bir Boğaz şehri kuruyor. Boğaz keyfinin misafiri değil, ev sahibi olmanız için. Sinpaş Bosphorus City, Boğaz'da yaşar gibi.
Abi bak, yeni UFO'lar geldi.
Vay! Clementine lazerle UFO yazdılar anacığım. İşte teknoloji bu.
Sadece UFO sizi ekonomik ve verimli ısıtır. Kalite ve garantisiyle asla taklit edilemez. UFO, ısıt hayatı.
Kamil. Yine test mi yaptın?
Aklınız otomobilinizde kalmasın. Koç Alyans Kasko'ya geçin. Hasarsızlık indiriminize ekstra %25 indirimde biz verelim.
Türkiye'de su kaynakları tükeniyor. Yine de umut var. Verimli topraklarımız yok oluyor. Hala kurtarılabilir. Yanlış sulanıyor. Modern sulanabilir. Eti Burçak ve Doğal Hayatı Koruma Vakfı büyük bir adım atarak Konya Havzası'nda modern sulama projesi başlattı. Biz harekete geçtik. Aldığınız her Eti Burçak'la siz de destek olabilirsiniz.
Kart finans avantajları Carrefour'da ve Carrefour Express'lerde. 29 Ekim tarihine kadar kart finansınızla tek seferde yapacağınız 75 YTL ve üzeri alışverişlerinize 7,5 YTL para puan hediye. Üstelik iki defa. Carrefour'sa evdeki hesaba uyar. Bu kampanya Carrefour Express'lerde de geçerlidir.
Babaanne, iyi ki geldin.
Canım kuzucuklarım benim. Gelin hanım nereye kayboldu?
Size danette getirdim.
Danette mi? Çocuk muyuz biz canım?
Ben yerim vallahi.
%80 taze süt ve benzersiz çikolata lezzeti Danette'de.
Anneciğim, fındıklısından da getireyim mi?
Aa, benim annem çocuk mu canım?
Getir kızım getir, hepimize getir.
Al ye.
Şimdi gevrek gevrek bir simit olacaktı.
Yanında da kaşar. Olsa da yesek.
Bu muhteşem lezzetler aklınıza düştüğünde hemen yanı başınızda. Eti tadında, olsa da yesek anlarında.
Bir kıkırtı duydum.
Mangaldır mangal.
Mangal keyfi başlıyor. Yeni mizah köşesi Mangal Hürriyet'te.
Can Devletoğlu Amerika'nın, Avrupa'nın en önemli merkezlerini vatan için gezdi, araştırdı. Mangal kanser riskini nasıl ortaya çıkarıyor? Meme kanserinde en son gelişmeler neler? Hangi meslek grubu hangi risk altında? Prostat için mucize ilaç geliyor mu? Dünyanın en iyi uzmanlarından kanserdeki son gelişmeler yazı dizisi yarın Vatan'da. Sağlığını düşünen kaçırmasın.
Dünyanın en iyi otomobilleri. Lastiğiniz hazır. Impetus Revo. Lasta'dan.
Impetus Revo'yu 31 Ekim'e kadar maksimum kartınızla alın, 2009'da ödemeye başlayın.
Zaten bir yerlerden acayip yani işkillenmiştim. Arkadaş kimse gülmüyor içeride. Dışarıda bir kulis mulis böyle herkes, ben yaklaşınca herkes sohbeti kesip falan böyle. Bu da zaten böyle acayip bir şey gibi geldi, bir kaldım ahşap yani bildiğin. Vallahi tebrik ediyorum.
Fanta, işte hayata böyle lezzetler lazım.
Arçelik'ten yılın en büyük kampanyası. Şimdi ön ödemeli kampanyayla buzdolapları 64 YTL'den, çamaşır makineleri 52 YTL'den başlayan taksitlerle. Üstelik Akses'e özel artı 6 taksit fırsatıyla şimdi alın, 2009'da ödemeye başlayın. Arçelik demek, yenilik demek. Bu kampanyayı kaçırmamak gerek.
Omega 3 ve omega 6 sağlığınız için iyi yağlardır. Kalbinizin dostu Besel, omega 3 ve 6 açısından zengindir. Besel, kalbini sev.
Ahmet Bey, Ahmet Bey, anneniz.
Ne olmuş anneme?
Üşümüş. Çok üşümüş.
Ne?
Eğer Alf'iniz yoksa anneniz üşüyebilir, hatta donabilir. Ona bir Alf alın, anında ısınsın, verimli ısınsın, başı da ağrımasın. Alf, yaşam bu teknolojide.
Hadi bakalım, göster kendini.
Ne yapıyorsunuz siz orada? Açılın, sizin boyunuz yetmez o zillere.
Küçük büyük herkesin sevdiği tek kek. Eti Top Kek. Poşet çay artık doğadan.
Yeni Head and Shoulders saç dökülmelerine karşı E vitaminli formülüyle saç ve saç derinizi besleyerek saçınızı güçlendirmeye yardımcı olur. Koparak dökülmeleri %95'e kadar azaltır. Yeni Head and Shoulders saç dökülmelerine karşıyla %95'e kadar daha az kopma, %100 kepeksiz saçlar.
Hayattan zevk aldığınız anlar acıya mı dönüştü?
Diş eti problemleri önlenmesi gereken ciddi bir sorundur. Zamanla diş eti çekilmelerine neden olabilir.
Ipana Komple Bakım Sistemi 7, diş eti problemlerinin ana nedeninde 4 kata kadar azalma sağlamaya, sağlıksız diş ve diş etlerinin 7 işaretini geliştirmeye yardımcı olur.
Artık hayatın tadını doya doya çıkarabilirsiniz.
Ipana Komple Bakım Sistemi 7, 7'de 7 üstün koruma.
Tiger Woods, 5 yaşından beri şampiyon. Roger Federer, kortların üst üste 4 yıl kazanan tek yıldızı. Thierry Henry, Avrupa ve Dünya Kupası sahibi. Kenan Sofuoğlu, en fazla birincilik rekoruyla dünya şampiyonu. Fusion Power Phenom'la her gün nasıl bir fenomen olduğunu göster. Fusion Power'ın rahatlatıcı mikro titreşimleri sürtünmeyi azaltır. Bıçakları neredeyse hissetmezsin. Sen de Gillette'in en rahat tıraşıyla güne başla. Kendini göster, fenomen ol.